Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emren. Bugün bir texture pack tanıtımı yapacağım. Texture pack'imin ismi Huawhi PvP texture pack'i ama olsun, ben yine de böylesini tanıtımını yapacağım. Yine kazıyor. İşte gördüğünüz gibi. Çim böyle. Direkt ben şu yemeklerden başlayacağım. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmanın görünüşü şu. Ben Steve'im. Elmanın görünüşü şu. Mushroom Steve. Ekmek yine her zamanki ekmek. Bunlar böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Ya da yemekleri atlasak mı? Yemekleri atlayalım. PvP nasıl olsa. Evet arkadaşlar. Iron Axe, Flint and Steel genelde çıkan şeyler. Hani benim oynadığım serverda. Stone Axe, Diamond Axe, Golden. Ondan sonra Compass şu. Yani genelde bunlar çıkıyor. Oltam tabii ki de. Bakın mesela. Alefe. Mesela şöyle yaptınız. Kaç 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 mesela kaçıyorsunuz. Şuradan bir adam geliyor. Şöyle yakıp hemen devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oltamızın görünüşü böyle. Oltanın görünüşü böyle. Flint and Steel böyle. Iron Axe. Gördüğünüz gibi böyle. Compass'te bu. Böyle görünüşü var. Diamond Axe böyle. Oh, oh diye böyle. Gold böyle. Hayır, şu an cevap veremeyeceğim. Videodayım. Şunu da yap. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tam durumumuzu da güncelledik. Onun haricinde böyle hani combat olarak 4 8 bir de şu Diamond'ın görünüşü böyle. Diamond Sword'un görünüşü, Diamond Sword diyorum ya. Diamond setin görünüşü böyle. Aynı şeyden iki tane almışım. Evet olsun. Iron Bot'un görünüşü de Iron Set'in görünüşü böyle. Iron Sword'un görünüşüne gelirsek Iron Sword çok havalı abi. Hayır. Ne yaptım? Lanet olsun. 8, 10. Bakın, Iron Sword'un görünüşü böyle. Böyle vurursunuz. Mesela bakın, okunda görünüşü böyle. Okunda görünüşü böyle. Okunda görünüşü. Gördüğünüz gibi.
Bir vuramadım. Bir vuramadım. Neyse. Göründüğü gibi aga ben bunu Quick Pro'da oynamıyorum. Okun görünüşü böyle. Kılıcınki böyle. Yani Iron kılıcınki böyle. Wooden Sword'un görünüşü böyle. Taş kılıcınki envanter görünümünde şöyle. Bak, gördüğünüz gibi. Buradan da böyle görünüyor bunların hepsi. Diamond Sword. Aga çok şekil. Wow. Böyle. Gold Sword. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Leather cap attım yanlışlıkla. Neyse. Tamam. Bir tane genelde şu çıkar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi chain set böyle. Hani böyle görünüyor. Klasik Minecraft'taki gibi. Ondan sonra leather set böyle. Ondan sonra PvP olduğu için genelde PvP malzemeleriyle odaklı şey yapıyorum. Altınlar şöyle gördüğünüz gibi. Wow, böyle. Şimdi genelde PvP'de çıkan şeylere bakalım. Mesela lav, su, Ender incisi, başka slime çıkıyor. Bunlardan başka ne çıkıyor? Bottle of Enchanting çıkıyor. Onun haricinde başka şey. Şu bloklardan da birazcık gösterelim. Şöyle. Diamond block, şu diamond block, diamond, iron block. Gördüğünüz gibi bakın bu böyle görünüyor. Attıktan sonra da böyle görünüyor. Görünüş olarak da şöyle, elimde gördüğünüz gibi şöyle atılıyor. Slime ball gördüğünüz üzere şöyle bir şey. Bakın. Hani genelde 9 artı artık falan. Ender Pearl herkesin bildiği gibi klasik Ender Pearl'ımız. Lav böyle. Su ise böyle. Aa, su ise böyle. Bakın bir kırılınca ikisi birbirini şey yapacak. Nötrledi, tamam. Tamam. Su böyle. Lav da böyle. Kısacası bu kadar. Lav böyle, su böyle. Gelelim Diamond Block, klasik Minecraft'taki Diamond Block. Zaten bunlar değişmez ki. Diamond şeyi böyle. Iron Block ve Stone. Stone böyle işte. Gördüğünüz gibi Şöyle yapalım. Ondan sonra glass böyle, gold şöyle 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 yap. Nereden şunu şöyle yap. Ondan sonra ne kaldı başka? Şu iron'ların şeylerini göstermedim. Ya iron set böyle. Iron materyali böyle. Dia materyali böyle. Obsidian böyle. Bedrock böyle. Şu obsidian zaten anlarsınız. Şu bizim klasik iron. Şu bizim gold'umuz. Şu bizim diamond'ımız. Obsidian ve golden apple, G apple. Şu da gold ore. Gold ore da böyle. Blow da böyle. Ore böyle, blow böyle. Bedrock böyle. Glass böyle. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Hani onun haricinde başka ne gösterebilirim? Genel PvP'ye ne karşılaşılıyor? Chest, crafting table, furnace, bricks, ladder falan. İşte buna. Chest şöyle. Klasik bizim Minecraft chest'i. Şöyle tek, şöyle tekli, şöyle çiftli arkadaşlar. Mesela şöyle oluyor. Şöyle açıyorsunuz veya double chest'te böyle oluyor. Mesela double chest genelde şöyle gösteriyorlar onu. Evet ya diyor, şöyle bir tane şarkı var öyle. Böyle genelde böyle veriyorlar. Hani siz tam şu aradan bulmaya çalışıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. <laughs> İşte bu da böyle basamak böyle. Chest mesela şöyle yanında crafting table, yanında furnace, onun yanında da klasik bizim tuğlamız var. Şöyle. Evet şöyle, evet. İşte böyle klasik şey. Ladder. Yani merdivenler böyle. Görün, her şeyi gösterdim. Başka ne kaldı? Şimdi göstereceğim bir şey kaldı. Redstone var. Redstone ore. Buz ve snow kaldı. Redstone ore böyle bir şey. Snow, şey ice yani buz böyle. Kar da böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye. Texture Pack'in linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.